Gel sen de çık ablanın yanına.
Durun bekleyin.
Simay sen de diğer taraftan yap. Gel buraya.
Ben de geldim.
Ay annem benim. Dikkat et. Gel bak burada gel. Çık oraya. Ha dikkat edin kızlar.
Anne inemiyorum.
Kaldınız mı orada? Dönmüyor da bu. Dönse sizi döndürürüm de. Dikkat. İnemiyor mu?
Ama.
Heh.
Merhaba. Ben Elif. Bu da arkadaşım annem.
Aa, ay Simay dikkat et kızım.
Sen de tırman.
Tamam. Ay dönmüyor ki. <laughs>
Merhaba.
Miray kardeşin düşer, dikkat et.
Nine. Sen de ne istiyorsun? Hadi arkadaşım yanına gelin.
Ay Miray bak Simay ayakta, dikkat et. Simay sıkı tutun kızım. Dönmüyor anneciğim, bozulmuş bu. Simay. Annem senin ayağın oraya uzanmaz ki. Sen küçüksün. Sen küçüksün anne. Ay. Ay. Geldi çocuklar da bak. Dikkat edin. Annem. Haydi aferin. Şimdi dikkatlice inin bakayım yavaşça.
Hayat
Dikkat et kızım. Anne. Kucağıma mı alayım? Ben seni yine oraya çıkaramam ki annem, orası senin için tehlikeli. Ay dikkat et <laughs> Miray. Miray çocukları düşürme. <laughs> Heh, sıkı tutunun kızlar. Yardım et Simay sen de ablana. Miray tamam annem, elin acır. Hadi. Ay Miray tamam inecekler anneciğim, bırak. Gel. Heh.